U E F A'dan yapılan açıklamada, UEFA Kulüp Finansal Kontrol Kurulu'nun, C F C B, İngiliz kulübü Crystal Palace ve Fransız ekibi Olympique Lyon'u ilgilendiren çoklu kulüp sahipliği davalarına ilişkin kararını verdiği duyuruldu. Karara göre C F C B, Olympique Lyon ve Crystal Palace'in çok kulüplü mülkiyet kriterlerini ihlal ettiği sonucuna vardı. Crystal Palace'in iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonunda UEFA Avrupa Ligi'ne katılım talebi reddedilirken kulübün iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altıda UEFA Konferans Ligi'ne katılım talebi ise kabul edildi. Böylece Crystal Palace, UEFA Avrupa Ligi'nden Konferans Ligi'ne düşürülmüş oldu. İngiltere Premier Ligi geçen sezon yedinci sırada tamamlayan Nottingham Forest, UEFA Avrupa Ligi'nde Federasyon Kupası şampiyonu Crystal Palace'in yerini alacak. C F C B, Olimpik Lyon'un ise iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonunda UEFA Avrupa Ligi'ne katılmasını kabul etti. Olimpik Lyon'un mali yükümlülüklerini yerine getirememesi nedeniyle verilen iki lige düşürülme cezası dokuz Temmuz'da kaldırılmıştı. Fransız profesyonel futbol kulüplerinin hesaplarını denetleyen kurum olan Ulusal Yönetim Kontrol Müdürlüğü, yirmi dört Haziran'da borcu beş yüz milyon avroyu aşan Olimpik Lyon için mali gereklilikleri karşılayamadığı ve kendisine tanınan sürede yeterli garantileri sunamadığı gerekçesiyle küme düşürme kararı almıştı.